Eyyübiye Belediye Meclis üyelerinin ilçedeki katı atık depolama tesisinin çevreye verdiği rahatsızlığın ortadan kaldırılması yönünde verdiği önergeyi değerlendiren Başkan Mehmet Kuş, Şanlıurfa'nın tüm çöpünün toplandığı katı atık depolama tesisinin Eyyübiye'ye büyük rahatsızlık verdiğini bilindiğini, sorunun sadece kötü koku olmadığını belirtti. Katı atık tesisinin Eyyübiye sınırları dışında nüfus yoğunluğunun hiç olmadığı bir yere alınması gerektiğini kaydeden Başkan Kuş, hedefimiz koku önleyecek motorlara takviye yapılmasının ziyade çöp toplama tesisinin ilçe sınırları dışına çıkarılmasıdır dedi. Eyyübiye Belediye Meclis üyelerinin tamamının imzaladığı ve oy birliğiyle kabul edilen önerge, hazırlanacak komisyon raporuyla birlikte Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne iletilecek. Büyükşehir Belediye Meclisi'ne gelecek önerge, AK Parti ve DEM Parti'nin destek vereceği, diğer partilerin de desteklerinin talep edileceği belirtildi. İmar, Gençlik ve Çevre Şehircilik Komisyonlarına havale edilecek. Önergelerin oylanmasının ardından yeni kurulması talep edilen komisyonlar için karar verilen önergeler okundu. Başkan Kuş'un belediye meclisinde kurulacak komisyonların sayısının sınırlı olduğu, kurulması elzem olan komisyonların parti grup başkanlarıyla yapılacak toplantı ile belirlenmesinin ardından konuyu gündeme almanın uygun olacağı önerisi oy birliğiyle kabul edildi. Toplantı sonunda gündem dışı söz alan meclis üyelerinin sorularını cevaplayan Başkan Kuş, alınan kararların Eyyübiye'ye hayırlı olmasını diledi.
Yeniden Refah Partisi grubu da destek versin. Biz bunu üç tane partinin ortak önergesi olarak arkadaşlarımız kendi partileriyle, kendi Büyükşehir Meclis üyeleriyle görüşsünler. Biz ortak önerge olarak Büyükşehir Meclisi'ne sunalım. Yani işin çözüm noktası orası.
Kıymetli arkadaşlar, şöyle yapalım.
Büyükşehir Meclisi olarak.
Önergeyi arkadaşlar da içinde uygunsa her partiden arkadaşlar da bir önergeyi bir imzalarsa en azından ortak akılla hareket etmiş oluruz.
Evet.
O şeyi dolaştıralım bir önergeyi. İmzalamış, tamam. Bizde imza yoksa bize AK Parti grubuna da bir götürün.
Tamam.
Buyurun.